Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, günümüz hayırlı, bereketli ve mübarek olsun. Rabbimiz tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Bu güzel ayın feyzinden, bereketinden hakkıyla istifade etmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu da cehennem azabından, ateşinden kurtuluş olan bu ayı bizler hakkında hayırlara vesile eylesin. Kardeşlerim, sözlerime başlamazdan önce oruçla ilgili dün yaşadığım bir hadiseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dün müftülüğümüzü bir genç bayan öğretmen kardeşimiz aradı. Ve dedi ki hocam bir takım hastalıklarım var. Organ nakli oldum. Ve dolayısıyla doktorum oruç tutmama müsaade etmiyor. Ben ısrar ettim ancak o bana dedi ki eğer ölmek istiyorsan oruç tut dedi. Bizi aradı, dedi ki hocam ben oruç tutmak istiyorum. Ben ne yapayım? Ne dersiniz? Nasıl bir yol gösterirsiniz? Ne yapayım diye. Ama sözlerinin en etkili tarafı hocam ben oruç tutmak istiyorum. Dedim ki kardeşim sağlık tabii ki önemli. İnşallah sen ve senin gibi bedenleri, ruhları oruçlu olup da tutamayan kardeşlerimize Rabbimiz bu vakitte güzel şifalar ikram eylesin. O kardeşimize ve cümle hasta kardeşlerimize Rabbimiz Şafi ismi hürmetine güzel şifalar ikram eylesin. Gönlü, bedeni, ruhu oruçlu olanlardan eylesin cümlemizi. Kardeşlerim, bugün inşallah İslam ve temizlik. İslam temizlik hususunda nedir? Bu konuya dair Rabbimizin ayetlerinden ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinden birkaçını inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Estaizu billah. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutadahhirin. Allah temizdir. Temiz olanları, temizlenenleri sever buyuruyor. Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Hac suresinde İbrahim Aleyhisselam'ın hac daveti emriyle emrolunduğu günlerde şöyle buyurur. Hani o gün Estaizu billah ve iz bevve'nâ li İbrahîme mekânel beyti ellâ tüşrik bi şey'a ve tahhir beytiye lit-tâifîne vel-âkifîne ve'r-ruk'a'is sucûd. Hani o gün Rabbin İbrahim Aleyhisselam'a beyti, Kabe'yi, Beytullah'ı hazırla. Ellâ tüşrik bi şey'a ve asla bana şirk koşma ve beytimi ve beytimi rükû edenler, secde edenler, kıyam edenler için hazırla diye İbrahim Aleyhisselam'a Rabbimiz emir buyurdu. Ve yine İbrahim Aleyhisselam'a Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde en dahhira beytiye lit-taifine vel-akifine ve'r-ruk'a'is sucud. Secde edenler, rükû edenler ve kaim olanlar için beytimi temizle, temiz tut diye İbrahim Aleyhisselam'a Rabbimiz oğluyla birlikte emir buyurdu. O halde kardeşlerim, İslam temizliği emreder. Allah temizliği sever. Allah temizi sever. Kardeşlerim, temizlik deyince, temizlik deyince sadece el, ayak, beden temizliğini anlarsak eksik anlamış oluruz. Öncelikle İbrahim Aleyhisselam'a Rabbimizin emir buyurduğu ayeti kerimede de "Ella tüşrik bi şey'a" diyerek Rabbimiz, buyurarak Rabbimiz bana şirk koşmamak üzere önce Rabbimiz bir kayıt koyar. Önce ibadetin, önce Allah'a kulluğun yegane gayesinin Allah olduğu ve gönül sarayına, gönül sarayına Allah'ı, Rabbimizi yerleştirmedikçe, gönlümüzde Allah'tan gayrısına yer vermedikçe, Rabbimize o gönül sarayımızda güzel bir yer vermedikçe gerçek anlamda bir temizlikten bahsedemeyiz. O halde kardeşlerim, önce Temizlik deyince hak katında, İslam katında, İslam nazarında temizlik deyince kardeşlerim, önce, önce gönül sarayımıza, gönül köşkümüzde Rabbimize yer vermek ve kalbimizden Rabbimizin sevgisi, muhabbeti ve Allah'ın dışında bütün her şeyi yok etmek, temizlemek ve temizliğe buradan başlamak icap eder. Hani bir Allah dostu şöyle der: sür çıkar ayarı ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadıkça. O gönül sarayı temiz olmadıkça, manen kirli oldukça, Allah'a yer vermedikçe, orada şirk, küfür, inkar yer buldukça, kalbin temizliğinden, kalp temizliğinden, beden temizliğinden tabii ki söz edemeyiz. O halde kardeşlerim, önce manevi temizlik, önce manevi temizlik, gönül temizliği, kalp temizliği, gönül köşkünde Allah'a yer vermek. Bu temizliği Rabbim yapanlardan eylesin. Kardeşlerim, bununla birlikte İslam öyle güzel, öyle sade, öyle temiz bir din ki İslam temizdir. İslam güzeldir. Allah hoştur, hoş olanı sever. Allah güzeldir, güzel olanı sever. O halde İslam hayatımızın tamamına hükmeder. Bir taraftan el, ayak temizliğini, beden temizliğini Rabbimiz emrederken ve bir taraftan da manevi temizliğin altı çizilir ve önemine işaret edilir. O halde İslam'da temizlik, manevi temizlik. Temizliği taksimata ayıracak olursak bir, manevi temizlik. Yani gönlümüzün, kalbimizin, ruhumuzun şirk, küfür, adalet, haset, gıybet, dedikodu gibi bütün bu hastalıklardan temiz olması gerekir ki manevi temizlikten söz edebilelim. O halde kardeşlerim, kalbim manevi anlamda temiz deyince ya da benim kalbim temiz deyince önce o gönül köşkünde Allah'ın var olduğunu, kalbimizdeki kin, haset, küfür, inkar ya da Allah'ın sevmediği gıybet, dedikodu gibi kötü hasta, hastalıklardan, kötü hasletlerden ki onlara haslet de denmez, onlardan uzaklaştırmadıkça söz edemeyiz manevi temizlikten. O halde kalbimizi kin, küfür, gıybet, dedikodu gibi hastalıklardan kardeşlerim uzaklaştıralım, uzak tutalım.
Kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifi bizlere burada yol gösterir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, öyle güzel, öyle hoş bir anlatım ki Allah, İnna Allah la yanzuru ila suverikum ve envalikum. Allah sizin şeklinize, şemalinize bakmaz. Suretinize bakmaz. Allah boyunuza, posunuza bakmaz. Allah sizin malınıza da bakmaz. Malınızın çokluğuna da bakmaz. وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Allah, bilakis Allah sizin kalbinize, kalbinizin güzelliğine, temizliğine ve amelinize bakar. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifin devamında buyururlar ki, dikkat ediniz, o bedende öyle bir et parçası vardır ki o temiz olunca, o güzel olunca bütün beden temiz olur, güzel olur. Ela vehiyel kalp ve işaret eder, o kalptir, o kalptir buyurur Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer taraftan kardeşlerim, günah kalbi karartır. Kalbi siyahlaştırır. Kalbin rikkatini, hassasiyetini giderir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Onlar kötü amellerinden dolayı, kazandığı kötü işlerden dolayı, günahlarından dolayı kalplerinde bir pas, bir kir bürür buyurur Yüce Rabbimiz. O halde kalbimizi korumak için ya da kalbimizin temizliğinden söz edebilmemiz için kalbimizin günahtan, şirkten ve benzeri hastalıklardan temiz olması gerekir kardeşlerim. Kardeşlerim, diğer taraftan İslam beden temizliğine, maddi temizliğe de önem verir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de, ey Ademoğlu, her mescide varışında ya da her secdeye varışında temiz kıyafetlerle Allah'ın huzuruna, Allah'ın mescidine gel buyurur. Ey Ademoğlu diye hitap eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kardeşlerim temizliğe çok ehemmiyet verir. Ve kendisinin yanına gelen, sohbet etmek isteyen, değişik zamanlarda gelen insanlardan kirli, dağınık, dikkatsiz insanlara şöyledir. Ki bir defasında saçı başı dağınık ya da elbisesi kirpas içinde bir adam gelir. Ve adama der ki, ey Allah'ın kulu kardeşim, Allah'ın sana verdiği mal, mülk yok mu der. Adam der ki, ya Resulallah, develerim var, koyunlarım vardır. Peki be kardeşimdir, Allah nimetini kulunun üzerinde görmek ister.
Allah kulunu temiz görmek ister. Niçin temiz olmasın? Ya da bir defasında oldukça kirli, saçı başı dağınık bir kişiye de bu adamın temizlenecek bir şey yok mu ki böyle kirli buyurur. O halde kardeşlerim, gördüğümüz üzere İslam ne kadar güzel, ne kadar temiz. İslam'a İslam'a girmiş, iman etmiş İslam'ın müntesipleri de kardeşlerim böyle temizli, böyle rikkatli insanlardır. Kardeşlerim, İslam'ın temizliğe dair söylediği birçok söz vardır. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'inde, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bizlere buyurduğu hadis-i şeriflerde temizliğe dair söylenmiş, söylenecek nice güzel sözler var. Ancak biz konumuzu daha da uzatmadan bir de manevi temizlik, maddi temizlik ve bir de hükmü temizlik. Buna geçmezden önce kardeşlerim, Allah beden temizliğini, beden temizliği derken elbisemiz, civarımız, elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız ve her her haliyle mümin temiz olmalı. Mümin eli temiz, ayağı temiz, elbisesi temiz, kapısı temiz, evi temiz, seccadesi temiz ve çevresi temiz. Mümin yolda gördüğü bir ezayı kaldırınca bu hak katında kıymetlidir ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasıyla o aynı zamanda o kul için bir sadakadır. O halde İslam temizdir, temizliği emreder kardeşlerim. Diğer taraftan kardeşlerim, sadece bununla da yetmez, yetinmez. Mümin aynı zamanda gönlü beş vakit Allah ile olan ve her an Allah'ın murakabesinde olduğunu düşünen insandır. Beş vakit namaz kılacağı zaman günde beş vakit abdest alır ve bedenini maddi kirlerden temizler, selamete çıkarır. Ve yine kardeşlerim bununla birlikte mümin gusül ihtiyacı olduğu zaman her an gusleder. Bir namaz vakti geçirmeden mutlaka o manevi kirden, o hükmü kirden bedenini arındırır, selamete çıkarır. Ki bir mümin o hal ile karşılaşınca en yakın, en erken o halden kurtarmak için kardeşlerim gayret eder. O halde İslam temizdir, temizliği emreder. Rabbimiz güzeldir, güzeli, güzelliği emreder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşantısıyla, siretiyle, suretiyle temiz bir mümin, temiz bir kul olmuştur kardeşlerim. Aynı zamanda Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim için güzel örnektir. Kardeşlerim, Neticede bizi yaratan Rabbimiz, kardeşlerim, bizi yaratan Rabbimiz bizim yirmi dört saatimizi dizayn eylemiş. Ve hayatımızın her anını taksimatlara ayırmış. Ve bu bize emanet bırakılan, bize emanet verilen bu bedenin tertemiz olmasını, emanet hakkınca, emanet şuuruyla Hakk'ın huzuruna tekrar dönme şuuruyla, bilinciyle ve her an bedenimizle, elimizle, diğer organlarımızla Allah'ın huzuruna döndüğümüz zaman onların her birinden imtihan edileceğimiz şuuruyla yaşamamızı ister. Kardeşlerim, beden bize emanet, keyfi olarak kullanamayız. Ki mümin o halini devam ettirir, o hassasiyetle devam ettirir. Ki beden emanettir, sahibine emin bir şekilde teslim edilmelidir. Kardeşlerim, her sabah olunca dil şöyle dermiş. Ey dil sahibi, ey bedenlerimizin sahibi. Bak dilimizi koru, dilimizi yalandan koru. Bizi yalanla uğraştırma. Bizi yalanla meşgul etme diye Allah'tan kork ve yalan söyleme diye dili uyarır diğer organlar. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifi bütün organlar her sabah kalkar ve der ki ey dil, dil Allah'tan kork ve yalan söyleme diye. Mümin bal arısı gibidir. Mümin temiz yer, temiz içer, temiz gezer. Konduğu yer temiz, gezdiği yer temizdir kardeşlerim. O halde toparlayacak ve bitirecek olursak, kardeşlerim, üzerimiz pırıl pırıl olsa, rengarenk elbiselerimiz olsa ve çok güzel de koksak, kalbimizde Allah'a yer vermedikçe ya da kalbimiz nifak, küfür ve benzeri kötü hastalıklardan kurtaramadı ise gerçek anlamda temizlikten söz edemeyiz. O halde İslam'ın istediği temizlik, kalp temizliği, beden temizliği ve ruh temizliği. Kardeşlerim, o halde Müslüman temiz insandır. Müslüman kötü işlerle, kötülüğe götürecek işlerle Müslüman uğraşmaz. Müslüman asi insan olamaz, baği olmaz, azgın olmaz. Bilir ki beden ona emanettir. Ve organlarımızın tamamı da kardeşlerim, organlarımızın tamamı da meşru dairede kullanılmak ister. El kötülük yapmak istemez, göz kötülük yapmak istemez, kalp kötü düşünmek istemez. Dolayısıyla aslında beden fıtrata uygun, temiz yaşamak ister. Rabbim bizi temiz fıtrat üzere Müslümanca bu şuurla yaşamayı nasip eylesin. Bedenimizi, zihnimizi, gözümüzü, gönlümüzü maddi ve manevi kirlerden kurtarsın. Azgınlara, bağilere Rabbimiz fırsat vermesin. Rabbimiz bu vakitte yaptığımız, yapacağımız dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.